Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önceki videomdaki girişi gördüyseniz biraz yanlış yapmışım. Araba geliyor. Şimdi arkadaşlar araba geliyor. Ne yapacağımı bilmiyorum valla arkadaşlar. İlk bisiklet sürüyorum.
Çok zor şartlarda çekiyorum de.
Evet, çok zor şartlarda yaşıyorum. Mahallede her yer böyle araba dolu. Ne yapayım ben? Ben de buradan size video çekiyorum. Zor şartlarda çekiyorum. Oyun videoları gelecek. Brawl Stars filan. Arkadaşlar gidiyor. Kameraman! Kameraman! Kameraman!
Yahu
Niye çekilmiyorsun? Ya Allah aşkına.
Yahu sen frenin yok mu? Ayarlasana kendini.
Kameraman konuşuyor. Kameram var. Da dedem zaten. Neyse. Kameraya bakıyorum da. Beni çekmiyor. Heh.
Çekiyor.
Heh. Şimdi arkadaşlar.
Biraz bir konuşma yap bakayım. Günün anlamını belirt.
Ben tanıtma videosu yapmayı unutmuşum. İlk önce küçük bir tanıtma yap. Benim adım Ahmet Talha. Yeni kanal açtım. Çukurova'dayız. Mahallemiz Beyaz Evler. Zaten gelirsiniz Beyaz Evlere. Zilimiz var. Ali Rıza Mülayim Daire 9. Adana'dayız. Şimdi videomuza devam edelim. Evet, şimdi düşüyor.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani bilmiyorum.
<laughs>
Arkadaşım da bilmiyorum dedi. Ne yapalım?
Evet, sür.
Allah, süreceğim. Süreceğim. Ha, sürdüm.
Şu anda arkadan çekim. <laughs>
Defne, beni bekle. Uçuyor, uçuyor. Uçuyor arkadaşlar. Merve, şurada arabada. Kuzenin nerede, kuzenin?
Ne yapıyorsun? Aklıma senin. Instagram'ımı açarım yani. Şu an YouTube'da abone olup ilk önce bizim borçlarımız olduğu için.
Hadi sonlandır.
Tamam. Hemen bisikletimi koyup
Yahu oraya konmaz, dönder, benim yaptığım az önce öğrettim. Unutma.
Evet, öğretti bana dedem.
Nasıl ters takıyorsun işte. Oradan nasıl çıkacaksın?
Hemen şöyle koyduk. Arkadaşlar, bugünkü videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.